Doğa.
Fatih, konuşmak istemiyorum.
Anlıyorum ama seni böyle görmek beni kahrediyor. Ya annem de neler yaşadı yani, kadın zor bir dönemden geçiyor. Görüyorsun hepimizin göz önünde yaşıyor yani bunları.
Artık, artık laf sokmayı geçti. Hakaret etmeye başladı kadın bana.
Sen de hiç susmuyorsun ama Doğa, her şeye cevap veriyorsun.
Çok bile dayandım. Sabah akşam ayrı bir laf yiyorum ben bu evin içinde.
Doğa ben hiç kıyamıyorum.
Hadi çık. Çık, yalnız kalmak istiyorum.